Diyelim. Bugün Sadri Alışık Ödül Töreni'ndeyiz.
Merhaba.
Neler söyleyeceğiz ilk öncelikle?
Evet, burada, e, burada bulunmaktan çok mutluyum. E, daha önce de tiyatro dalında bir ödül kazanmıştım. O yüzden bence yeri farklı Sadri Alışık Ödül Töreni'nin. Ayrıca tabii e, beni de geçersek zaten köklü, herkesin saydığı, bildiği bir ödül töreninde aday gösterilmek her zaman gurur verici.
Efendim Gelin Takımı iki artık e, sayılı günlerde kaldı. Neler söyleyeceksiniz? Çekimleri çok güzel geçti ama nasıldı diye tekrardan soralım aslında.
Evet, çekimlerin çok maceralıydı. Hepimizin başına bir şey geldi. Ee, ama sonucun çok güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, hani izlemedim ama setteyken arkadaşlarımı izlerken ben şahsen çok güldüm. Bence birincinin de üstüne çıkacak e, bir ikinci film diyebilirim.
Efendim sette de bir tatsız haberler de gelmişti aslında. Daha sonrasında açıklama yaptınız ama bu haberlerin çıkış sebebini neye bağlıyorsunuz? Ya da bunların gerçeklik payını neye bağlıyorsunuz?
Yani bir şeye bağlamıyorum. Ben söylemeyeyim ama her zaman biraz nasıl desem bu tür haberler belki P R için bir şey için bilmiyorum. Birileri tarafından yapılıyor. Hiçbir fikrimiz yok. Ee, ama tabii hiçbir şekilde öyle anlatıldığı gibi ağır bir mesele değildi. Ama her zaman başımıza böyle şeyler geliyor biliyorsun.
O zaman şöyle soralım. Nilperi Şahinkaya kıskanç mıdır?
<laughs>
Arkadaşlar arasında da olsun, özel hayatında da olsun.
Yok, kıskanç değildir. O haberle ilgili kıskançlıktan bahsedildi ama o kişiyle ilgisi hiç yoktu.
Ya da arkadaşlarınızı paylaşmayı sever misiniz ya da paylaşmaktan hoşlanmaz mısınız?
Paylaşırım, hiç problem yok.
Geçtiğimiz günlerde de efendim sosyal medyadan bazı e, tweetleriniz oldu daha doğrusu. Neler söyleyeceksiniz? İntihar ettiğiniz dendi, hastaneye kaldırıldınız dendi, mideniz yıkandı dendi ama son durum olarak baktığımız zaman sağlıklı bir şekilde karşımızdasınız aslında.
Hı hı. Evet, öyle şeyler var. Hatta e, bir binanın dışı çekilmiş evde, ışıklar kapalı diye. O bina bana ait değildi mesela. <laughs> Öyle şeyler de oldu. Onları da gördüm. E, şöyle oldu, yani ben hiçbir zaman bu kadar büyük bir acı yaşamadım. Çok büyük acılar yaşadım ama ilk defa bu kadar büyüğünü e, yaşıyorum ve maalesef insan gördüm ki bazı acıların içinde kaybolabiliyor ve dürtüsel davranıyor. O yüzden tam olarak sebebini söyleyemiyorum. Yani o anda öyle yazdım, onu paylaştım. Çok, çünkü acı çok ağır geldi ama e, öyle ilaç içme, intihar etme, öyle şeyler söz konusu değildi.
Psikolojik olarak çöküntüde misiniz diyelim efendim? Bu yaşadığınız acılardan dolayı özellikle.
Evet, evet çok zor. Yani gerçekten zor ama e, gördüğünüz gibi hayattan kopmamaya gayret ediyorum. E, alışmaya, toparlamaya gayret ediyorum. Bundan sonra inşallah e, her şey daha iyi gidecek.
Psikolojik bunalımlar zordur ama şunu da soralım. Hiç intihar etmeyi düşündünüz mü?
Hayır, düşünmedim.
Destek alıyor muydunuz efendim, psikolojik destek, yardım?
Psikolojik destek, evet başladım. Gerekli görüyorum. Ee, başladım. Evet. Başın sağ olsun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başınız sağ olsun diyelim. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. İyi akşamlar.
Bir detay alalım.
Tabii.